Ramazan ayında kronik hastalığı olanlar birçok noktaya dikkat etmeleri lazım elbette ki. Şimdi kronik hastalıkta mide ve bağırsağın dengesi, kalitesi önemlidir. Ama buna elbette ki dikkat etmemiz gerektiği noktasıyla yaklaşsak da Ramazan'daki o ruh dünyamız, psikolojik dünyamız, nefsimiz ve o andaki saldırganlığımız sebebiyle yemeğe oturuş şeklimiz de dahil öyle bir yaklaşıyoruz ki yemeğe, Allah hak getire, yani orada ne hastalık düşünüyoruz ne başka bir şey düşünüyoruz. Elbette ki doyduktan sonra herkes kronik hasta olduğunu hatırlıyor veyahut da yapmaması gereken noktaları hatırlıyor ama işten geçiyor. Tabiri yerindeyse Allah bizi affetsin deyip ertesi gün aynı hatayı yapmaya doğru, ertesi güne doğru gidiyoruz. Onun için burada tavsiyem kronik hastalığı olanlar, yani tabiri yerindeyse Sjögren olsun veyahut da işte tabiri yerindeyse e, romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji gibi ve buna benzer astım ve bununla birlikte alerjisi, egzeması, sedefi olan hastalar, psoriatik artrit tabir ettiğimiz hastalar da dahil, bu hastaların hepsi lütfen ilk önce orucunu açtığında o yemeğe karşı midesini, bağırsağını çuval gibi doldurmaya karşı temkinli olmaları için lütfen oruç açılır açılmaz sofrada oturmayın. Oturdunuz mu o sofradan kalkamazsınız. Önce bir kenarda, bir kanepede, bir başka bir yerde oturarak suyunuzu için, belki hurmanızı yiyin, belki bir parça meyvenizi ağzınıza atın. Bir beş dakikalık, on dakikalık bir moladan sonra oturun, afiyetle yemeğinizi yiyin. Bunun gibi bir, e, bir uygulama emin olun sizi sakin bir vaziyette yemeğe sokacağı için o yemekten zaferle siz ayrılacaksınız ve enerji seviyeniz düşmeyecektir. Ama e, bu değil de o yemeğe saldırır vaziyette oturduktan sonra emin ol yemekten yarım saat sonra ne enerjiniz kalacak ne bir şey yapma takatiniz kalacaktır ve bir kanepeye yığılıp yatma ihtiyacı hissedeceksiniz. Ve bu davranışınız size ertesi gün, iki gün, üç gün sonra eklem ağrısı olaraktan veyahut da tutukluk olarak karşınıza gelecektir. Lütfen o yemeğe tabir yerindeyse sakin ve ve temkinli bir şekilde oturmayı sağladığınız takdirde o yemek sizin için afiyetle şifa olacaktır.